Allah'ı bırakmayanı Allah bırakmaz. Allah'ı seveni Allah sever. Allah'a dikkatini verene Allah da dikkatini veriyor. Allah diyor ki beni unutursan ben de sizi unuturum diyor. Bizim bildiğimiz unutma gibi değil tabii o. Yani belanın üstüne sizi iterim diyor Allah, o anlama geliyor. Kesintisiz, dikkatli, Allah'la bağlantının dışında normal hayat mümkün değil. Facianın dışında bir şey olmaz. Allah haklı çünkü her şey ona ait. Ya o kadar büyük bir suç ki sen her şeyi yaratanın, her şeyini yaratanın farkında değilmiş gibi yapıyorsun. Kendi alemine dalmak istiyorsun. Yani bu çok kızdırıcı değil mi? Ya bir hayal edin. Yani ben bunun üstüne daha kızdırıcı bir şey düşünemiyorum. Ve buna rağmen Allah çok sabırlı. Allah'ın unutulması çok büyük bir suçtur. Unutulmayı bırakalım, dikkatteki hata bile suç olur. Bütün hayatını Allah için yaşaman lazım. Makul olan budur. Onu yaşarken zannediyor ki adam sürüneceğim falan zannediyor. Bütün hayatını Allah için yaşayan adam cennet hayatı yaşar. Mal, mülk, zenginlik, her şeyi bulur. Hedefi o olmaz ama o kaynar adeta. Yani böyle hani baharda çiçeklerin açması gibi. Her yer yeşillenir.